Kiraz Ağacı. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, bahçelerin birinde bir kiraz ağacı varmış. Bahar gelince ağaçta önce beyaz çiçekler açmış, sonra da kırmızı kirazlar sallanmaya başlamış. Çocuklar kiraz ağacının meyvelerinden doya doya yemişler. Bir müddet sonra bu güzel ağacın bodrum katına köstebekler yerleşmiş. Köklerin etrafına solucanlar oturmuş. Ağacın gövdesinde karıncalar gezinmeye başlamış. Üst kattaki dallarına arılar ve kuşlar yuva yapmışlar. Bir gün kiraz ağacı evini dolduran bu konuklardan sıkılmış. Onlara demiş ki, sevgili konuklarım, söyleyin bakalım daha ne kadar zaman evimde kalacaksınız? Burası bizim evimiz, yuvamız, vız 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 demiş arı. Artık hep seninle oturacağız. Olmaz demiş kiraz ağacı, vızıldayıp rahatsız ediyorsunuz beni. Sonra köstebekler toprağımı kazıyor, sincaplar üzerimde geziyor. Burası benim evim. Solucan ve köstebek hemen konuşmaya başlamışlar. Sevgili kiraz ağacı, evinde kalıyoruz, teşekkür ederiz. Ama biz de sana yardımcı oluyoruz. Köklerini saldığın toprağı gece gündüz eşeliyoruz. Böylece sen köklerini rahatça daha derinlere salabiliyorsun. Gelişiyorsun. Üst kattaki arılar ise şöyle demişler. Senin çiçeklerin balını kim çıkarıp topluyor? Biz olmasak çiçeklerinden hiç bal alınmazdı. Kuşlar ise şöyle konuşmuşlar. Bizim neşeli seslerimiz, sohbetlerimiz olmasa tek başına canı sıkılırdı demişler. Senin bize yararın var elbette ama bizim de sana yararımız var demiş köstebek. Şöyle bir bak etrafına. Hiç işe yaramayan bir şey görüyor musun? Kiraz ağacı düşünmüş. Arkadaşlarına hak vermiş. Konuklarının da kendisi için yararlı olduğunu öğrenmiş. Onlara teşekkür etmiş. Onlar da ağacı hiç ama hiç yalnız bırakmamışlar. Zararlı böceklerden korumuşlar, toprağını temiz tutmuşlar.